Herkese merhaba. Hibritler hakkında bir video çekmek istedik. Biraz böyle basitçe ama kimsenin değinmediği konularla bilgi vermek istiyoruz. Umarım faydalı olur. Eda arkadaşım bana yardımcı olacak sorularıyla. İyi seyirler.
Merhabalar, ben Utku Bey'e sorular konusunda yardımcı olacağım. İsterseniz başlayalım Utku Bey.
Evet.
Hibrit nedir?
Hibrit iki gücün bir arada kullanıldığı bir sistem demek. Türkçe karşılığı melez. Yani iki tane güç lazım. Bir benzin motoru, bir elektrik motoru ya da bir dizel motor, bir elektrik motoru. Bunu hibrit diye bahsediyoruz. Bazen şey karıştırılabiliyor. Elektrikli araçları da hibrit diye düşünülebiliyor. Değil. Elektrikli araç, elektrikli araçtır. Hibrit olamaz çünkü orada tek bir güç vardır. Bu da bu şekilde akılda kalsın.
Peki neden hibrit araçlara ihtiyaç duyuldu?
Hibrit araçlara emisyon değerlerini düşürmek, yakıt tasarrufu sağlamak adına ihtiyaç duyuldu. Çünkü araç kullandığımızda kaybettiğimiz bir enerji vardı frenleme sınırı sırasında oluşan. Bunu amaç geriye dönüştürüp yakıt tasarrufuna katkıda bulunmaktı.
Nasıl şarj edilir?
Hibrit araçlar öncelikle şöyle sınıflandıralım. Mild hibrit, full hibrit ve plug-in hibrit olarak duyacağımız 3 tane hibrit çeşidi var. Mild hibrit ve full hibrit ise şarj edilmez. Plug-in hibrit ise şarj edilir.
Mild, Full, Plug-in Hibrit nedir?
Mild hibrit aslında çok hibrit sınıfına girmese de, çünkü genelde markalar mevcut sistemlerini kullandılar mild hibrit yapmak için. Sadece üzerine küçük bir elektrik motoru eklediler. Ekledikleri bu elektrik motoru sayesinde aracı işte geri dönüşüme sokup kaybedilen enerjiyi yakıt tasarrufu sağlamak ve emisyonu düşürmek adına kullandılar. Full hibrit ise, full hibritte en dikkat çekici şey benzinli motorun dahi bu sisteme özel yeniden yapılandırılmış olması. Yani örnek vermek gerekirse mesela Toyota'nın 1.5 motoru var benzinli veya 1.6 motoru var. Hibrit için 1.8 ayrı motor yapmış ve bunu elektrik motoruyla kombine etmiş. Üzerindeki elektrik motorları da yaklaşık benzinli motor kadar güçlü. Aracı tek başına götürebilecek güçte. Full hibrite örnek olarak bunu söyleyebiliriz. Plug-in hibrit ise bataryası mild ve full hibrite göre çok çok daha büyük. Yaklaşık 10 katı kadar diyebiliriz. 40-50 km menzil sunuyor. Şarj etmeniz gerekiyor. Şarj etmezseniz de beraber kullanılabilen, kombine olabilen bir sistem var ama yakıt tasarrufu konusunda çok bilgi yok bu durum. Genelde markalar bunun bilgisini vermiyorlar. Onu da belki de şeye bakmak gerekebilir. O markanın full hibriti var mı? Yok mu? Çünkü full hibritinin üzerine batarya büyüterek plug-in mi yapmış? Yoksa sadece büyük bir elektrik motoru koyarak işi plug-in bir hibrite dönüştürmüş ama şarj etmediğimiz noktada da yakıt tasarrufu açısından Aynı full hibritteki tasarrufu sunuyor mu kısmını bilmiyoruz. Çünkü katalogda da yer vermiyorlar bu bilgiye.
Seri hibrit, paralel hibrit nedir?
Seri hibrit, paralel hibrit genelde kimsenin duymadığı bir durum. Seri hibrit benzinli motorun görevi sadece elektrik üretmek. Tekerlere güç vermiyor. Jeneratör gibi çalışıyor. Aküyü belli bir seviyede tutmaya çalışıyor. Atıyorum %50, %60 seviyesinde. Tekerlere de güç vermediği için tek yük elektrik motorunun üzerinde. Yakıt tasarrufu işte hem paralel hem seri hibrit çalışan sistemler kadar yok. Belli markalar tercih etti geçmişte. Önümüzdeki zamanda da yanlış hatırlamıyorsam Nissan'ın Qashqai'si de bu sistemle gelecek. Paralel hibrit ise geçmişte Honda kullandı Civic'te, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam. Benzin motoru ve elektrik motoru beraber çalışıyor sürekli. Benzin motoru tekere güç verirken aynı zamanda elektrik de üretiyor. Elektrik motorunun çalışmasını sağlıyor. Bunun da tabii yakıt tasarrufu belli bir oranda. Hem seri hem paralel olan hibrit olarak ise Toyota var. Başka markada da var bir iki. Yanlış hatırlamıyorsam Hyundai'de de vardı. Kia'da da vardı dolayısıyla. Onda hem seri hem paralel, yani dolayısıyla benzin motoru jeneratör gibi çalışabiliyor. Aynı zamanda tekere güç verip elektrik motorunu doldurabiliyor. Dolayısıyla yakıt tasarrufu oldukça fazla bu sistemlerin.
Hibrit araçlar sadece elektrikli çalışabiliyor mu?
Yine en başta yaptığımız sınıflandırmaya göre cevap vereyim. Eğer mild hibrit ise çalışmıyor. Eğer full hibrit ise ve plug-in hibrit ise çalışıyor.
Elektrikle kaç kilometreye kadar gidilebiliyor?
Full hibritlerin bataryası küçük olduğu için yaklaşık 2-3 km civarında diyebiliriz. Daha fazla bir menzil sunmuyor. Plug-in hibritler ise 50 km, 40 km bataryasının büyüklüğüne göre değişebiliyor.
Hibrit araçlar elektrikle kaç kilometre hıza çıkabiliyor?
Full hibrit için düz yolda 70-80 kilometreden bahsedebiliriz. Hatta bu eğimde 100 kilometreye kadar çıkabiliyor. Plug-in'ler için tecrübe etme şansım olmadı. Ama yaklaşık 40-50 kilometre uzaklığı sadece elektrikle gidebildiğine göre herhalde bir hız sınırı yoktur diye tahmin ediyorum.
Mild ve full hibrit araçların yakıt tüketimleri nedir?
Mild hibritler yaklaşık %5 ile %10 civarında bir tasarruf sunuyor. Full hibritler uzun yolda %20 civarında, şehir içinde ise %50'ye yakın yakıt tasarrufu sunuyor.
Plug-in hibrit araçların yakıt tüketimleri nedir?
Plug-in hibritlerin bu soruya özellikle değinmek istedik çünkü kataloğa baktığınızda 1.7 litre olarak görüyorsunuz, 1.2 litre olarak görüyorsunuz, Çok düşük rakamlar görüyorsunuz. Fakat orada bahsedilmeyen bir konu var. Aracı şarj ediyorsunuz, bir şarj maliyetiniz var. Sanki bu maliyet yokmuş gibi bahsediliyor. Aslında bir full hibritle kıyaslarken evet, aracımız 1.7 litre yakıyor 100 kilometrede. Aynı zamanda da örnek veriyorum, rakamı sallıyorum, 5 kW elektrik de harcıyor dense hiç olmazsa kıyaslamamız daha doğru olur.
Toyota'nın plug-in aracı var mı?
Toyota'nın plug-in aracı ilk Prius'ta oldu. 3. neslinde oldu. Sonrasında da 4. neslinde Prius Prime diye adlandırıldı. En sonunda RAV4 Prime diye plug-in aracı satışa sunuldu.
Toyota'nın mild hibrit aracı var mı peki?
Toyota'nın mild hibrit aracı yok. Çünkü direkt bu işe full hibritle başladığı için mild hibrit gibi bir seçenek üretmesine gerek kalmadı.
Bakım maliyetleri nedir?
Bunu Toyota özelinde cevaplayabileceğim. Toyota'nın bakım maliyetleri normal diğer kendi sınıfındaki benzinli ve dizel araçlarına göre daha uygun fiyatlı, daha uzun aralıklı. Bu büyük bir avantaj.
Batarya ömrü nedir? Garanti şartları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Toyota'nın batarya ömrünü Toyota bize, Toyota Türkiye'nin paylaştığı araç ömrü kadar olduğunu iletiyor. Araç ömrü de zaten literatürde 10 yıl olarak geçer. Tabi bu bir garanti anlamında değil. Garanti ise 5 yıl ya da 100 bin kilometre. Hangisi önce dolarsa garantisi bitmiş oluyor. Hibrit sistem olarak söylüyorum bu arada bunu. Batarya özelinde de 5 yıl 100 bin kilometreden sonra her 15 binde bir ya da yılda bir olarak da 10 yıla kadar garantinizi uzatabiliyorsunuz.
Çok teşekkürler Utku Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz tekrar.
<laughs>